Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı yakışıklı dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den yepyeni paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.